I am the king and will not be. I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not. Uh, will not, will not, will not be king and king and will not. I am the, I am the, I am the king and king, king and will not. Uh, will not, will not, will not be king and king and will not.
Merhaba arkadaşlar, merhaba ESEmasters takipçileri, ben Sercan. Bugün günlerden çarşamba, bugün günlerden Brawl Stars arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? İlk Brawl Stars sesli videomuzu çekiyoruz ve minigame, minigame haritaları yapıyoruz arkadaşlar. Ben de ilk defa oynuyorum bu minigame'lerde. Felaket arkadaşımızın hazırladığı minigame'lerde oynayacağız bugün. Bakalım neler olacak, nasıl şeyler gelecek önümüze. Başlıyoruz. Ne alsam Dynamike alalım. Hazırımızı verelim. Evet arkadaşlar, bakalım. Bu arada dostluk maçlarındaki arkadaşlarımızın hepsi kulüplerimizden. Kulüplerimizden arkadaşlar. Burada şimdi sanırım amacımız kutuyu kırmamak. Kimse kimsenin kutusuna vurmayacak diye biliyorum. Herkes kutusunu mu bekliyor yoksa kırıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Galiba kırıyoruz. Şöyle kırayım. Allah, dışarı çıktım. İçeri girmem lazım. İçeri girmem lazım. Giremiyorum. Gargamen. Ceyhun. Bitirdin beni Ceyhun. Evet, Gargamen arkadaşımız. Ben dışarıda kaldım ya. Ben dışarıda kaldım. Ha, içerideyim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Felaket neye sinirlendi? Felaketi sinirlendirmeyin ya. Şuradan birine ne yapalım? Kışkırtma yapalım mı? Amanın. Talha'ya kışkırtma yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalımızın ilk sesli Brawl Stars videosu. Hop, şöyle uçtuk bu tarafa. Beni öldürmeyin lan. Vallahi yakarım çıranızı. Hop. Felaketin yanına atlamamız yok mu şuradan?
Evet. Selamun aleyküm Musa. Musa ne yapıyorsun Musa? Musa korkma, Musa korkma. <laughs> Musa korkma. <laughs> Musa korkma Musa. Allah. Musa öldürme. Musa sakın. Musa sakın he. Arkadaşlar kutuları kırdık, biz ne yapacağız ya? Ne yapacağız acaba? Şuradaki kutuyu da kırayım. Hadi kırayım. Arkadaşlar bu arada daha çok Brawl Stars videosu için like atıp abone olmayı unutmayın kanalımıza. Ben Aha Musa selamun aleyküm. Allah dışarıda kaldım. Dışarıda kaldım beyler. Beyler ölüyorum. Beyler ben öldüm lan. Ee, ne olacak şimdi? İzliyoruz. Bunlar kaldı burada. Arkadaşlar ben de ilk defa deniyorum mapleri. Bakalım. Musa da öldü. Musa da öldü. Ajancık ne yapıyor? Ajancık üzüldü. Gargamel, katliam. Hepsi ortada kaldı ya. Hepsi öldü bunların arkadaşlar. Hepsi öldü. Evet şimdi sıradaki map'e geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki map neymiş? Evet arkadaşlar sıradaki map'imiz saklambaç olacakmış. Bakalım saklambaç haritası nasıl olacak? Ben şöyle aldım. Onlar ne aldı bilmiyorum. Büyük ihtimal bu aldılar. Hadi lan hazır verin. Evet başlıyoruz. Bakalım nasıl bir saklambaç haritası. Oo, şuraya bak. Kaçın lan. Haydi bakalım kaçın hadi. Hadi yürüyün hadi yürüyün. Cibek. Neyi bekliyorsun Cibek? Git git buradan hadi git. Hadi git. Lan gitsene. Lan hadi oğlum ya bak. Başladım beyler. Yanlış yere geldim bir dakika. Sakin. Bana vurmayın durun. Oğlum yükleri ellemeseniz ya. Başladım. Haberiniz olsun başladım. Cibek'ten başladım. bir iki. Acımak yok beyler. Saklambaçsa saklambaç. Hepinizin canını alacağım şimdi. Hepinizin canını alacağım. Neredesiniz lan? Evet arkadaşlar arıyoruz. Bunlar büyük ihtimal. Bak Tera var bak. O Tera'yı bulursam var ya o Tera'yı. O Tera'yı bulmayayım. Acaba neredeler? Acaba neredeler ya? Acaba neredeler ya? Yoklar arkadaşlar bunlar ya. Ne tarafa gitsem? Biraz sola git dediğinizi duyar gibiyim. Biraz sola gideyim. Sola doğru şöyle bir gideyim. Bunlar yok lan arkadaşlar. Hadi oğlum çıkın artık.
Çıkın artık. Böyle köşelerde mi bekliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Allah Musa selamun aleyküm. Musa'yı da aldık. Musa da öldü. Kaldı dört. dört kişi kaldı. Şöyle. Neredesiniz oğlum? Allah, ajancık geçmiş olsun. Ajancık da öldü. Bakalım sona kalacak kim olacak? Aha, Gargamen. Oo, orada bir iki kişi gördüm. Orada bir iki kişi gördüm ben. Ne tarafa gittiler? Bence sağa şöyle. Bak şöyle. Aha. Ahan da. Aha. Bo. Seni yakalamayayım he. Ben o boğuyu yakalarsam fena olur. Ben o boğuyu yakalarsam fena olur beyler. Oğlum neredesiniz lan? Nerede arkadaşlar bunlar ya? Aha. New Day de gitti. Allah'a emanet ol. Oğlum neredesiniz lan? Arkadaşlar bunlar bayağı iyi saklanıyor ya. Selamun aleyküm. Beyler sizin ölmeniz lazım. Biliyorsunuz değil mi? Sizin ölmeniz lazım. Katliam. Geçmiş olsun. Gargamen. İyi saklandın ha. Tebrikler. Şampiyon Gargamen arkadaşlar. Şampiyonu Gargamen ilan ediyorum. Ve saklanmaç haritamız da böyleydi. Sıradaki mini game'imiz gelsin. Ben galiba benim galiba Nani olmam lazımdı arkadaşlar. Bu yanlış oldu ya. Ben Nani olacaktım. Felaket Frank olacaktı. Evet. Tekrar yapıyoruz. Öldürün lan beni.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Evet arkadaşlar. Bu sefer olacak inşallah. Nani aldım. Şimdi galiba felaketim. Benim felaketim. Buradaki yükleri alıyormuş. Sonra ben herhalde bundan ulti dolduracağım. Ben bundan ulti dolduracağım. Oğlum birbirinize ateş etmeyin ya. Çimenlere girin. Hadi. Cibek ne yapıyorsun Cibek? Hadi yürüyün çimenlere. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 tamam. Herkes hazır mı? Herkes hazır mı beyler? Saklanın hadi. Saklanın bak geliyorum he. Şimdi arkadaşlar ben Nani ile olan becerilerimi size göstermeye çalışacağım. Ultimi aldım. Birinci çimen boş. Yok mu? Yok mu burada kimse? Allah. Hızlanıyor ulti. Kontrol. Oo, mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Bir de bir. Evet. Bismillah diyoruz. Haydi bakalım. Şurada biri var mı? Var. Orada biri var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane daha, bir tane daha. Bakalım sıradaki.
Nasıl oynuyorum ama Nani ile? İyi oynuyorum değil mi? Hop. Bu sefer ölürsün reis. Arkadaşlar üçte üç gidiyorum ya. Bak bu üçte üç için bir like alırım he. Bak. Aa, seni gördüm. Seni gördüm, sen de patladın. Musa reis. Allah'a emanet. Evet şimdi gidiyorum. Bir kişi kaldı. Bir kişi. Neredesin? Aman aman. O da gitti. O da gitti. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hop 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 hop. Ulan sen var ya. Ulan sen var ya sen. Seni ben ölme öldürmedim. Hayda. Nereye gitti lan bu? Nereye gitti lan bu? Arkadaşlar nereye saklandı bu? Aha lan burada burada burada. Burada burada burada.
Gel ulan gel!
Kaçma. Ulan ulan. Sen şimdi bitmedin mi? Ha? Sen şimdi bitmedin mi? Sen şimdi ölmedin mi? Neredesin lan? Neredesin lan? Lan sen var ya. Evet arkadaşlar bu map de böyleydi. Beğendiyseniz hemen like'ları gömçürün. Sa- sanırım. Sanırım bir map'imiz daha var. Hadi bakalım sıradaki map'e. Devam ediyoruz. Bu sefer ben tikim, ben saklanacağım. Beni bulmaya çalışacaklar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz tikle uzmanım. Tik benim bir uzmanlık alanım da. Nani ne yapıyorsun hop? Felaket ne yaptın? Evet şimdi bir Frank var. Nani var. Arkadaşlar oyunu anladınız siz. Zaten belki de biliyorsunuzdur da. Bu Frank yükleri alıyor. Sonra diğer kalan herkes tik. Bir tane de Nani'miz var. Şuradaki çimenlere saklanıyoruz arkadaşlar. Nani de bizi ultisiyle almaya çalışıyor. Olay bu. Ben nereye saklansam şimdi? Şurası uygun gibi. İnşallah ilk elden ölmeyiz ya. Saklandık, hadi bakalım. Ajancık ne yapıyorsun? Git yanımdan. Allah geliyor. Geliyor. Vallahi ölüyordum he. Vallahi ucuz yırttık he arkadaşlar he. Geliyor, yine geliyor. Hop geçmiş olsun. Arkadaşlar felaket boyunun felaketi ya. Fena oynuyor arkadaşlar. Yine geliyor, yine geliyor. Abi.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir
Evet arkadaşlar sıradaki map'imize geçtik. Aslında bu map değil ya. Bu galiba işte biz Bo'yuz. Bo var, Nita var, bir şeyler var ama bakalım öğreneceğiz ya. Ben şimdi ortaya giriyorum galiba. Girdim ortaya. Evet ortaya girdim. Başka ne var?
Ortaya başka bir daha mı girecek? Evet, bir sürü bo var. Tamam, boğuyuz biz. Aha. Nita. Galiba Nita'dan kaçıyoruz biz. Aynen, tamam, anladım. Evet, felaket abimizden kaçıyoruz. Felaket abi, felaket abi, felaket abi. Bana vurma lan, bana vurma. Sakın he. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Galiba felakete vurmak yasak. Aynen. Lan, lan, lan bak. Bunu ölürsem vallahi küserim ha. Bak vallahi oynamam ha. İçeri girin lan. İçeri girin. Herkes içeri girsin. Oğlum ulti atmayın ya. Oğlum niye ulti atıyorsunuz? Lan niye ulti atıyorsunuz? Geliyor vallahi. Aha, ayı attı. dokuz yüklük bir felaket. Evet, kaldı yedi kişi arkadaşlar. Oğlum ayı geliyor lan. Lan dondum. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum. Ben şu an galiba kuralları ihlal ediyorum ama. Lan oğlum bilerek mi yapıyorsunuz ya? Bana özel mi bunlar ha? Bunlar bana özel mi? Felaket orada. Felaket. Felaket. Felaket abi. Felaket abi. Gelme abi. Etme abi. Aha. Felaket orada. Felaket. Al onları. Al onları. Aferin, öldür onları. Aferin, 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 aferin. Lan felaketi öldürmeyin lan. Oğlum niye felaketi öldürdün? Lan niye felaketi öldürdün? Lan niye felaketi öldürdün lan? Lan New Day. Felaketi öldürdü ya la. La felaketi öldürdü la. Ne olacak şimdi?
Arkadaşlar bunlar ne yapıyorlar ya? Bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar ya? Allah Allah. Allahümme.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu tekrar oynayacağız. Ama bu sefer bizim Nita abimiz bize vurmayacakmış. Nita abimiz demişim ya. Nita kız lan. Neyse işte Nita ablamız bize vuracakmış arkadaşlar. Vurmayacakmış ya. Ne vurması arkadaşlar ya. Onun ayısı var ya, ayısı. Tatlı bir ayısı var. Heh. O vuracakmış bize. Nita vurmayacakmış. Ayısı vuracakmış arkadaşlar. Evet, yine ortada girdik. Boğalarla ortaya girdik. Hadi bakalım. Birbirinize vurmayın. Vurma. Vurma adama. Adama vurma. Evet arkadaşlar. Nita nerede? Allah geliyor. Nita geliyor. Nita. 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 Evet oğlum bak bana vurma diyorum sana değil mi kardeş? Bak bana vurma. Aha, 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 çok komik. Bak çok komik. Bak gülüyorum şu an, gülüyorum.
Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik. <laughs>
Felaket reis. Reis.
Oğlum bak canım az lan. Aha katliam ölüyor. Aha katliam ölüyor. Kıçın kıçın. Kıçın lan kıçın lan. Ayı geliyor ayı. Ayı geliyor ayı. Ayı geliyor ayı. Katliam ölüyor. Katliam ölüyor katliam. Katliam ölüyor mu? Lan oğlum. Bir daha ulti atarsanız var ya sizi yakacağım ha. Haberiniz olsun. Oğlum ayı. Ayı git. Güzel bir küçük bir fake attık ayıya. Lan oğlum ayıya vurma. Ayıya vurmayın. Ayı geliyor lan. Oğlum ben öleceğim. Vallahi ben ölüyorum dur. Ölüyorum. Abi öldüm ya. Abi öldüm abi. Abi öldüm abi. Bozun lan oyunu. Oyunu bozun lan. Ve ajancık kazandı. Ajancığı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bugünlük bir minigame daha oynasak mı acaba? Oynamasak mı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son kez oynuyoruz bakalım bu oyunu da. Bizimkiler dedi. Abi dedi bir daha oynayalım dedi. Bu çok eğlenceli dediler. Ben de dedim. Tamam dedim. Oynarız dedim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi tekrar anlatıyorum. Nita'nın ayısı var. Nita ulti dolduracak. Bizi Nita'nın ayısı öldürmeye çalışacak. Biz Nita'nın ayısından kaçacağız arkadaşlar. Bu kadar. Bak oyun bu kadar. Tamam. Hadi bakalım. Al işte. Al işte. Niye vuruyorsun ki? Niye vuruyorsun ki? Tövbe tövbe ya. Niye vuruyorsun kardeşim? Geldi felaket. Felaket vur bana, ulti doldur hadi vur. Vur ultin dolsun hadi. Tamam kaçın. Kaçın hadi kaçın. Hadi lan hadi. Tamam geldi ayı. Ayı geldi benden başladı ya. Ayı geldi benden başladı reis. Ayı beni kovalıyor şu an. Kaçın ayıdan. Ayıdan kaçın. Ayıdan kaçın. Ayıdan kaçın. Kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Ayıdan kaçın. Beyler ayıdan kaçıyoruz. Evet. Adadan ayrılan ilk yarışmacımız kim olacak bakalım. Ayı geliyor. Ayı abi geliyor, ayı abi. Hadi çocuklar hadi. Musa ne yapıyor Musa? Arkadaşlar katliam ölüyor. Ayı kovalıyor.
Ajancık. Ajancıkla efsane bir yarış halindeyiz. Oo, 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 Musa, Musa ölmek üzere. Musa kaçıyor. Aha yeni ay geldi. Vurmayın, birbirinize vurmayın. Birbirinize vurmayın arkadaşlar. Ayı geliyor. Ayı geliyor. Kim öldü? Katliam öldü. Geçmiş olsun katliam, geçmiş olsun. Musa da ölmek üzere. Musa da iyi yırttı ha. Kaçıncıya yırtıyor? Haydi Musa. Haydi Musa. Hızlı, biraz daha hızlı. Haydi Musa. Evet arkadaşlar, hepimiz aynı anda öleceğiz bu gidişle ha. Aman Allah'ım. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar altıncı tamamladık bu sefer de. Evet arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Discord linkimiz ve Instagram kanalımız hemen aşağıda videonun açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Gelmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Yepisyeni bir videoda görüşmek üzere. He, bu arada yeni videomuz ne olsun yorumların altına yazarsanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.
Hanging from the yard arm.